Olay Perşembe günü sabahleyin arabamızı yükledik. Iğdır'ın hastanesinin ilaçları vardı. İlaçları götürmeye işte 7'de çıktık yola. Tabii devam ettik. Soğuk da hava ama gece olmadığı için o kadar değildi. Iğdır'a vardık. Yükümüzü boşalttık. Biraz geç kaldık oradan. Geç saatlere kaldığımız için hava çok soğudu. Yani ben böyle bir soğuk görmedim. Iğdır'dan çıktık. Ağrı, Doğu Beyazıt Ağrı arasında soğuk çok şiddetlendi. Yani hemen hemen arabanın kaliferleri daha artık kâr etmedi. Arabanın camları donmaya başladı. Orada ayaklarım üşümeye başladı. Yani orada bir hissediyordum üşümeyi. Biraz daha devam ettikçe ayaklarımı hissetmemeye başladım. İşte epey bir vakit geçti tabii. Yol, kar, buz, sis. Pasinlere kadar geldim. Pasinlerde tamamen ayaklarımın hissetmediğimi şey yaptım. Hissedemedim ayaklarımı. Arabanın içinde eksi 35 derecede geldim. Ha bir de arabanın sürati var, onun soğuğu da var. Geldim eve, arabadan inemedim. Telefon açtım çocuğa. Dedim gel beni eve götür. Ben evde arabadan aldı eve indim. Botlarımı çıkartırken ayaklarım şişti. Botların iplerini hemen hemen hepsini açtık. Çıkarttım, ayaklarıma baktım bembeyaz. Hanıma dedim ki hanım ayaklarımı hissetmiyorum ben. Biraz uvaladıktan sonra su toplamaya başladı ayaklarım. Ondan sonra hastaneye geldim işte. Sağ olsun doktorlar ilgileniyorlar. Allah kimseyi soğukta bırakmaz.
Geçmiş olsun tekrardan.
Sağ ol, sağ ol.